Arkadaşlar hepinize merhaba. Instagram hesabımız çalındı. Öylesine bir video çekelim dedik, hani bilmiyorsanız da buradan söyleyelim diye. Tam çalındı denemez de ne çalan adam girebiliyor ne ben girebiliyorum. Böyle sucuklu yumurta yapma eşliğinde bir video çekelim dedik. Bir haftadır video atamıyoruz. Ceren'in de morali çok bozuk. Otistiğim arkada üzülüyor. Keyfimiz kaçık yani kısaca. Tam video attık. 4 milyon izlendi. 4 milyon mu izlendi?
Öyle bir şey oldu, evet.
4 milyon izlendi. Hesaba giremiyoruz. Hayır, kime sorsam diyor ki ben bunu ilk defa görüyorum.
Cimri misin yine sen?
Bu kadar yeter mi dedim, yeter dedi.
Yo, kendi kendine konuşmuşsun.
Videoda var kayıtları. Haberin olsun.
Yalancı. Açım. Yavaş lan. Yumurtayı fırlatıyor üst kattan.
Tavuk da düştü üstüne lan. Dünyanın en kötü kamera açısından mı çekiyorsun diye merak ettim.
Tamam. Evet. Kızacaksın bana aşırı fazla. Testo Taylan'ın kameramanı gibi çektim her şeyi.
Ya siktir git, ne yapıyorsun ya? Ya oğlum! Ne yapıyorsun? Benim anahtar deliğinde.
Keyifliymiş yalnız, adamın neden bunu yaptığını anladım şu an.
Adam değil ki, sevgilisi.
Ha, sevgilisi mi? Aa! <laughs>
Arkadaşlar ben Ceren'in tarafına oturmuşum. Ceren bana kızıyor.
Evet. Ya, kendimi şu an çok kötü hissediyorum.
Oğlum saçım uzayınca ne kadar kötü kestiğimi fark ettim ya.
Benim yerimden kalk. Kalk.
Arkadaşlar Ceren'in çatalı.
Kalk yerimden.
Baby çatal. Hayır.
Sevmiyorum burada oturmayı. Kalk.
Yok.
Buradan lütfen.
Ya aşkım bu video çekiyoruz şurada ya, tamam mı? Kaç kez ağlayacağım? Ceren'in aldığı enteresan içki. Neydi bu?
İçki dediğim içecek.
Oğlum senin niye her yerinde kaş, göz, kirpik var ya?
Kimse görünmüyor, bir tek sen görüyorsun. Karadutlu limonata.
Karadutli. Mermaray.
<laughs> Açıyorum.
Aç güzelim. Ekmek olmuş bu ya Ceren. Çok pişirdik. Bak sana sinir oldum.
İyi iyi, ben şöyle bir köylü oturuşum yapamam.
O değil de güzel gözüküyor ha.
Ama ben bak bana kabuklu tarafı verdin. Sen yiyeceksin kabuklu tarafı, al.
İyi tamam.
Bana ne? Çıkartalım dedim sana. Sözüm seni.
Arkadaşlar dediğimiz gibi moralimiz bozuk. Gerçekten yani. Yine var ya, bu video yine çok otistik olacak ya. Hep benim videolar böyle salak saçma oluyor.
Ne yapalım kader.
Senin yüzünden.
Yo.
Sen otistiksin. İyi iyi iyi. Nom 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 nom.
Hı hı.
Yemek yerken konuşamayız ya, kapatalım.
Bence konuşuruz. Hesap kurtarmayı bilen herhangi bir insan varsa yoruma falan yazsın yani. Ben zaten bütün yorumları okuyorum biliyorsunuz. Gerçi burada 250 tane mi ne takipçimiz var değil mi?
Çok aktif değiliz ya.
Aslında aktifiz de YouTube'a attığımız shortslar izlenmiyor abi.
Biz mesela Instagram'a hitap ediyoruz o zaman yani.
Evet, Instagram'da total 15 milyon olmuştur değil mi izlenme?
Çünkü fazlası var.
15 milyonun üstünde izlenmemiz var. Buraya attığımız maksimum 6000 falan izleniyor. Neyse biz şunu bir yiyelim, geleceğiz. Evet arkadaşlar, bu bir duyuru videosuydu. Hani öyle bizim normal videolarımızdan değil. Moralimiz bozuk zaten. Ceren'in suratına sıçmışım gibi fark ederseniz. Eğer hesabı geri alabilecek bir tanıdığınız varsa veya siz o kişiyseniz bana yazın abi YouTube'dan veya Instagram'da hesabım var, yeni hesabım. Şuraya koyarım. Oradan iletişime geçin abi. Konuşalım. Hayır, şimdi alabilmesi için de milletin e-posta, SMS her şeyine erişmesi lazım, tamam mı? Güvenebileceğim biri olması lazım. Adama nasıl güveneceğim onu da bilmiyorum. Kısa bir videoydu. Hepinizi öpüyoruz.